Bu seçimlerde milletvekili adaylarımızın yarısı kadın. Hayal ettiğimiz yaşam gibi tıpkı. İşte yaşamın ve siyasetin yarısını oluşturma iradesini ve hayalini biz bu süreçte kadınlarla birlikte ve kararlı yürüyüşümüzle birlikte yaşama geçireceğiz. Bu görüş açısına bağlı olarak bir kadın bakanlığı kuracağız. Tüm mahallelerde yedi yirmi dört ana dilinde ücretsiz kreşler açacağız. Bu kreşler hizmet vermeye başladığında toplumun yarısı olan kadınların enerjisi özgürleşecek ve kadınların önündeki bütün barajlar kalkacak. Sadece bununla sınırlı kalmayacağız. Yine bütün toplumsal yaşam içerisinde kadının sırtına yüklenen sorumlulukları kamunun sahiplenmesiyle, bütün toplumsal yapıların sahiplenmesiyle ortadan kaldıracağız ve kadının sırtındaki yükü hafifleteceğiz. Kadının sırtındaki yükü bütün bir toplum ve kamu olarak hep birlikte sırtlanacağız. Aynı zamanda sekiz Mart'ı bütün kadınlar için resmi tatil ilan edeceğiz. Kadınlar siyasete el koyuyor. Bizler savunduğumuz bütün başlıklar ekseninde yeni yaşamın kurucu aşamasında yeni bir anayasanın da kadın eksenli olmasını savunuyoruz.
Gençliğin sporla sadece özdeşleştirildiği ve böylelikle apolitize edilmeye çalışıldığı Gençlik ve Spor Bakanlığı yerine doğrudan gençlerin ihtiyacını karşılayacak bir Gençlik Bakanlığı kuracağız. on beş yirmi beş yaş arası istisnasız tüm gençlere her ay iki yüz T L iletişim ve ulaşım desteği sağlayacak Genç Yaşam Kartı uygulamasını hayata geçireceğiz. Oy verme yaşını, yani seçme yaşını on altıya, seçilme yaşını on sekize indireceğiz.
Özerk ve demokratik üniversiteyi hep birlikte bizler gerçekleştireceğiz. Cinsiyet eşitlikçi, engelsiz kampüsler kuracağız. Parasız, nitelikçi, nitelikli, özgürlükçü, laik, ana dilinde ve bilimsel eğitimi savunan H D P olarak her yıl milyonlarca gencin geleceğini belirleyen adaletsiz sınav sistemini tümden kaldıracağız. Her gencin okuldaki başarısı ve yeteneklerine göre tercih ettiği okulda ve bölümde okumasını sağlayacağız. H D P'nin önerdiği demokratik, özgür, katılımcı üniversite modelinde üniversitenin tüm bileşenlerinin eşit söz ve karar hakkına sahip olduğu üniversite meclisi yer alacak. YÖK'ü tümden kaldıracağız. Onun yerine üniversiteler arası koordinasyonu ve üniversiteler arası ilişki, bilgi alışverişini sağlayacak bir koordinasyon kurulu kuracağız. Burs ve katkı payı ödemelerinin tüm öğrencilere karşılıksız verilmesi ve burs miktarlarının artırılması ile ikinci öğretimdeki katkı paylarını ve öğretim ücretlerinin kaldırılması için merkezi düzeyde özel bir bütçe ayıracağız. Yurt, çamaşırhane, kütüphane, kültür merkezi, spor salonu gibi yaşam alanları üniversitede yaşayanlar, üniversitede hayatını devam ettiren herkes için ücretsiz olacak. Üniversite emekçileri, akademisyenler, öğrencilerin tamamı bunlardan ücretsiz faydalanacak. İşsizlik sorunuyla en çok boğuşan sosyal grup olan gençlerin çalışma hakkını güvence altına alarak istihdama yönelik çözümler geliştireceğiz. Tüm gençlerin temel bir hak olarak sosyal güvenceye kavuşmasını sağlayacağız. Sosyal güvencesi olmayan hiçbir genç kalmayacak. Vicdani ret hakkını anayasal bir güvence olarak tanıyacağız. Eline silah almak istemeyen, askerlik yapmak istemeyen, militarizme karşı olan her genç bu haktan yararlanabilecek. Vicdani ret hakkının yanı sıra gençler istedikleri zaman dilimi içerisinde askerlik yerine kamu hizmeti yapabilmeleri için gerekli yasal düzenlemelerle hayata geçireceğiz. Yani askerlik süresince yapmak istemediğiniz askerlik süresince sizin belirleyeceğiniz bir takvimde ve belli periyotlarla kamusal gönüllü hizmetle kamuya, halka destek olmanız sağlanacak.
Ve elbette ki her zaman tekrarladığımız şeyi bıkmadan, yılmadan tekrarlamaya devam edeceğiz. Gençlik başa çıkılacak değil, başa çıkarılacak kesimdir.